Herkese merhaba. Bildiğiniz üzere kısa bir zaman önce HelloRobo'nun Thinker özelliğini tanıtmıştık. Bugün ise HelloRobo'nun chatbot özelliği olan Thinker'ın webhook node'unu nasıl kullanacağımızdan bahsedeceğiz. Bu node'u kullanmayı öğrendiğimizde entegrasyon yapabileceğimiz bir sistemle müşterilerimizi nasıl kolayca iletişime geçirebileceğimizi öğrenmiş olacağız. Öyleyse hemen webhook node'umuzun içeriğini incelemeye başlayalım. Webhook node'umuzu akış ekranımıza sürükleyerek entegrasyon ayarlarını yapmaya başlıyoruz. Aslında burada işlemimizin temelinde HTTP isteği var. HTTP isteğimizin metodunu seçiyoruz. Ardından entegrasyon yaptığımız URL bilgisini giriyoruz. Dinamik olarak değişen bir kısım varsa burada önceden oluşturduğumuz değişkenlerden kullanabiliriz. Biz bu tanıtımımızda test amaçlı URL adresinden rastgele bir kullanıcı bilgisi alacağız. Bu URL adresinin metodu get'tir. URL bilgisini girdikten sonra HTTP isteğimizde gidecek başlık verilerini yazıyoruz. Yine dinamik olarak değişen bir yer varsa değişkenler kullanabiliriz. Eğer başlıklar için girilecek bir değer yoksa burayı boş bırakacağız. Fakat biz test yaptığımız için buraya anahtar tarafına test yazıyoruz. Değere de herhangi ASD yazarak geçiyoruz. Eğer birden fazla varsa bu şekilde arttırıp bu şekilde azaltabiliriz. Ardından gönderecek bir verimiz var ise dizin, form data veya form URL encoded seçeneklerinden birini seçebiliriz. Dizin seçeneğini seçtiğimizde JSON, JavaScript, HTML, text veya XML içeriklerinden hangisi bize uygunsa onu seçiyoruz. Sonrasında entegrasyonda gidecek veriyi buraya yazabiliriz. Form data kısmında ise anahtar ve değer seçenekleri olarak iki seçeneğimiz mevcuttur. Buralara istediğimiz değerleri girebilir, İstersek değişkenlerden de ekleme yapabiliriz. İstediğimiz şekilde arttırma ve azaltma seçeneklerimiz mevcuttur. Aynı şekilde Form URL Encoded'da da anahtar ve değer seçeneklerimiz mevcuttur. Buraya yine istediğimiz değerleri girebilir, ardından istersek arttırabilir veya azaltabiliriz. Fakat bizim şu anki kullandığımız test URL'inde bir veri göndermeye ihtiyacımız yoktur. O yüzden hiçbiri olarak seçiyoruz. Veri kısmını da bitirdikten sonra dönen cevabımızı istediğimiz bir değişkene eşitleyip sonrasında müşterilerimize göndermek için yeşil ve kırmızı alanları doldurmamız gerekiyor.
Doğru alanlar ve hatalı cevaplar olarak iki farklı bölümümüz mevcuttur. Doğru cevaplar bölümü entegrasyon yaptığımız işlemde herhangi bir hata yoksa ve HTTP durum kodlarında 200'lü ve 300'lü durum kodlarında çalışır. Hatalı cevaplar bölümü ise entegrasyon yaptığımız işlemde hata olduğunu gösterir ve HTTP durum kodlarından 400'lü ve 500'lü durum kodlarında çalışır. Öyleyse bu entegrasyondan dönen cevapları değişkenlerimize nasıl eşitleyeceğimize bir göz atalım. Bu entegrasyondan bize bu şekilde bir JSON verisi dönmektedir. Bize dönen bu veriden biz isim ve şirket ismi değerlerini almak istiyoruz. Bunları alabilmek için anahtar yerine name yazıyoruz. Name yazdığımızda bize isim değeri gelecektir. Şirket ismini almak istediğimizde ise anahtar yerine company.name yazmamız gerekiyor. Öyleyse değerlerimizi yazmaya başlayalım. İsim değerini almak için anahtar yerine name yazıyorum. Buradan hangi değişkene eşitlemek istiyorsam onu seçiyorum. Ardından şirket ismi için de company.name yazıyorum ve istediğim bir değişkene eşitliyorum. Eğer ki isteğimizde bir hata oluşursa yine aynı şekilde bize dönen cevaptan hangi değeri almak istiyorsak onu buraya yazıyoruz ve istediğimiz bir değişkene eşitleyerek onu müşterilerimize gösterme imkanı sağlamış oluyoruz. Bütün bilgilerimizi girdikten sonra artık entegrasyonumuzu test edebiliriz. URL yazdığımız yerin sağındaki yeşil buton ile entegrasyonu test edebilir. Entegrasyondan gelen cevapları en aşağıda görebiliriz. Bu şekilde daha deminki göstermiş olduğumuz cevap bize burada görünmekte. HTTP durum kodlarından 200 olarak döndüğü için bu cevabımız doğru cevaplar kısmına gelecek ve bizim belirttiğimiz anahtarlardan değişkenler eşitlenecektir. Eğer her şey yolundaysa bilgilerimizi kaydedebiliriz. Bilgilerimizi kaydettikten sonra webhook node'umuzu diğer node'lar ile bağlayıp müşterilerimizin hizmetine sunabiliriz. Eğer entegrasyonumuz doğru çalışırsa çıkışımız yeşil çıkıştan olacaktır. Eğer entegrasyonumuzda bir hata oluşursa çıkışımız kırmızı çıkıştan olacaktır. Bu videomuzda basitçe webhook node'umuzu tanıttık. Bir sonraki videoda da T-Soft ile entegrasyon sağlayarak bir siparişin durumunu müşterimize aktaracağız. Daha fazla bilgi almak için bizlerle iletişime geçebilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Verimli çalışmalar dilerim.